Sayın Kaymakamım, Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, Sayın e, Rektör Yardımcılarım, çok değerli Dokuz Eylül ve Kiraz e, katılımcıları. Ben e, böyle bir projede bize öncülük ettiği için, bize her zaman arkamızda olduğu için Sayın Rektörüm Profesör Doktor Nükhet Hotar'a, e, her zamanki gibi Sayın Kiraz Kaymakamımıza ve Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kadınlarımız ne kadar güçlü olursa ülkemizin de o denli çok daha hızlı gelişeceğine, çok sağlıklı nesiller yetişeceğine inanıyorum. Üniversitemizin zaten misyonu içerisinde de sadece eğitim öğretim değil, hocamız her zaman vurgular, halka inmek, bilgilerimizi, öğrendiklerimizi, deneyimlerimizi onlara aktarmak, onlarla paylaşmak çok önemli. Biz de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndaki birlikte projedeki arkadaşlarımla birlikte bunu göz önünde bulundurarak böyle bir projeyi hazırladık. Tekrar destekleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok kıymetli rektörüm, Sayın Kaymakamım, kıymetli hocam e, ve siz değerli misafirlerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ilk e, etabını geçen hafta Cuma günü e, gerçekleştirdiğimiz eğitim programımızla başlattık aslında. Dokuz Eylül Üniversitesi Kaymakamlığımız ve belediyemizin e, ortaklaşa hazırladığı projeyle kadınlarımıza yönelik e, sağlık açısından e, sağlıkla el ele e, şeklinde aslında ben o gün de açıklamamda e, hep beraber mutlu bir hayat sürmeydi e, gayemiz. Kadınların ağız ve diş sağlığından, kulak burun boğazına, evdeki ilk yaralanmalarına, e, ilk yardım e, tedavilerine kadar, e, rahim ağzı kanserine kadar kadınlarımıza destek amacıyla geliştirilmiş bir projeydi. Ben bir kez daha e, temsili olarak ilçemin seçilmesi adına ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum kıymetli hocama e, ve ekibine. E, bir kez daha bizleri e, gururlandırdınız. İşbirliğimiz giderek artıyor ve ben Dokuz Eylül Üniversitesi'ne Kiraz halkı adına çok teşekkür etmek istiyorum rektörümüze de. Çok teşekkürler.
Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli Meslek Yüksekokulu Müdürüm ve değerli hazırım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizler geçen hafta Sağlıklı Yaşam için Kadınlarımıza El Ele programı kapsamında hep birlikte katıldık ve orada katılımın kalabalıklığını, oradaki hocalarımızın verdiği çok değerli bilgileri de görerek ilçemiz adına bir başka memnun olduğumuz bir program olarak değerlendirdik. Tabii ki biz maalesef toplum olarak bazen hastalığı yaşadıktan sonra hekimlerimize veya doktorlara gitmeyi tercih ediyoruz ama aslında proaktif, önleyici şekilde biz ön tedbirlerimizi alabilsek, bugünkü Aynı zamanda açtığımız işte anjiyo merkezi, tanı merkezinde olduğu gibi önden tanılarla insanlarımızı kaybetmeden veyahut da farklı hastalıklar gelişmeden küçük belirtilerle hekimlerimize başvursak aslında hem ülkemize maliyeti hem de toplumumuza maliyeti çok daha düşük olacaktır. Ben bu kapsamda hem böyle bir farkındalık e, projesi olması sebebiyle hem de bugün bizleri kaymakamlığımıza gelerek şereflendiren Sayın Rektörümüzün böyle bir projeye e, öncülük etmesi anlamında biz Dokuz Eylül Üniversitemize, Sayın Rektörümüze ve bütün katılımcılara teşekkür ediyor. Bu programın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, çok değerli Hazırım. Ben de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzun bu projesini Kiraz Belediye'mizle ve Kaymakamlığımızla ortak olarak yapma önerisini çok büyük bir memnuniyetle karşıladım. Çünkü on sekiz yaş üstü özellikle genç kızlarımızda işitme sağlığı, ağız diş sağlığı, ev kazalarında temel ilk yardım, rahim ağzı kanserlerinin önlenmesi, sağlıklı beslenme gibi konular temel konular. Daha o yaşta bir farkındalık oluşturarak e, ileriki süreçte hem e, aile büyüklerine hem çocuklarına, yani hem kendinden önceki hem kendinden sonraki gelecek nesillere destek olma e, noktasında önemli bir yaş grubu ve önemli bir eğitim süreci. E, bunu e, Meslek Yüksekokulumuz, e, belediyemizin sağladığı imkanlar ve kaymakamlığımızın desteğiyle burada e, hayata geçirdi. İki tane temel eğitimi hedefledi. yüz elliye yakın katılımcımız oldu. İhtiyaç olursa devamında getirecekler. Biz topluma bu şekilde de dokunuyor olmanın çok değerli sağlık kadrolarımızla, sağlık çalışanı kadrolarımızla dokunabiliyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah bundan sonra diğer ilçelerimizde talep edenler, ihtiyacı olanlar veya bizim bu konuda ihtiyaç hissettiğimiz yerlerde bu projelerimize devam ettirmiş olacağız. Ben hayırlı uğurlu olsun, emek veren herkese de teşekkür ederek imzalamak istiyorum. Tekrar hayırlı olsun.
İnşallah bu kadar sevdiğinizi biliyoruz. Şöyle size de şey yapmak isteriz. Umarım beğenirsiniz.
Şöyle, teşekkür ederim.
Şöyle de.